Merhaba, ders çalışma programı yapmak bütün öğrencilerin sorunlarından bir tanesidir. Nasıl program yapacak, kurguyu nasıl yapacak, hangi ders hangi gün çalışacak ya da zaman yönetimi nasıl kurgulayacak, bu konularda çoğu öğrenci sorunlar yaşıyor. Bugün bu videoda ders çalışma programını nasıl yapılırın bir kısmını anlatacağım. Sonraki videolarda ise bunları bölüm bölüm anlatmaya çalışacağım. Ben çalıştığım öğrencilere program yaparken programı 3'e bölüyorum. Bunlardan bir tanesi her gün yapılacaklar. Bu her gün yapılacaklar neler oluyor? Kitap okuma, her gün paragraf çözme, her gün problem çözme gibi sabit, sene sonuna kadar genellikle hiç değiştirmediğimiz her gün yapılacaklar kısmını sabit bir şekilde devam ettiğinizde sistematik olarak bir gelişim sağlamaya başlıyorsunuz. Programın ikinci kısmı ise güncel dediğimiz, yani güncel işlediğiniz, kendi çalıştığınız ya da okulda işlenen, dershanede işlenen ya da herhangi bir YouTube kanalını seyrediyorsanız ve takip ediyorsanız oradaki güncel olarak izlediğiniz, takip ettiğiniz konuları çalışma, tekrar etme kısmı. Üçüncü bölüm ise çoğu öğrencinin atladığı ya da yapmakta zorlandığı ya da yapmayı ertelediği kısım ve benim için en önemli olan kısım. Biliyorsunuz sınav süreci uzun bir süre. Genelde sene başından sene sonuna kadar hesapladığımızda ortalama olarak 9-10 ay ders çalışmanız gerekiyor ve bu süreçte doğal olarak unutuyoruz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Sistematik olarak konuları tekrar etmemiz gerekiyor. Her gün yapılacaklarınızı yaptınız, güncel olarak yapmanız gerekenleri yaptınız, işlediğiniz konuları tekrar ettiniz, sorularınızı çözdünüz, ödevlerinizi yaptınız ve üçüncüsü de geçmişe yönelik tekrarlar yapmanız gerekiyor. Bu tekrarları da isterseniz baştan başlayabilirsiniz, sistematik bir şekilde gidebilirsiniz. İsterseniz unuttuğunuzu hissettiğiniz konuları koyabilirsiniz. Ben genel olarak deneme sınavlarından, işlediğiniz konulardan, yani programın güncel kısmındaki geçmişteki işlediğiniz konulardan yaptığınız yanlışlar varsa bunları programa koymaya çalışıyorum. Burada da bazen her gün koymuyorum ama en az haftada 3-4 gün geçmişe yönelik tekrar konuları koyuyorum. Tekrar konuları ne yapıyor? Öğrendiğiniz bilgileri daha çok sağlamlaştırıyor ve netlerinizin dalgalanmasını engelliyor. O zaman programı nasıl planlayabiliriz? Birinci kısım her gün yapılacaklar, ikinci kısım güncel çalışmanız gerekenler, üçüncü kısımda tekrarlar. Bu şekilde kurguyu yaptığınız zaman ve uygulamaya dönüştürdüğünüz zaman sistematik bir şekilde performansınız artmaya başlar.